Doğa. Yoksa bizim çocuğumuz mu olacak? Ben, ben, ben babam oluyorum. Doğa sen hamile misin gerçekten? Sevgilim senin üzüldüğün şey bu mu?
Hadi ne yapalım yani, göbek mi atalım?
Evet göbek atalım. Sevgilim biz zaten evlenmek istemiyor muyduk? Tamam yani planlarımızı biraz öne çekmiş oluruz. Ne var bunda?
Ne?
Ya evet yani haklısın, evet böyle evlenme teklif edilmez. Ama yani ben de şaşkınım, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Fatih ne diyorsun sen?
Doğa, çok seviyorum seni. Ve seninle yaşlanmak istiyorum.